Hocam bugün yine savunma sanayinde gerçekleşen gelişmeleri ele almak için bir aradayız. Bir gelişme şu, üç büyük firma T E I, TUSAŞ ve G E arasında imzalanan bir mutabakat anlaşması var. Bu anlaşma işte Hürjet'in motoru ile ilgili anlaşma. Hiç vakit kaybetmeden ben bu haberi size sormak istiyorum hocam.
Evet, medyadan takip ettiğimiz bu Hürjet'in motoru olan F dört yüz dört motoru için ön mütabakat anlaşması imzalandı. Yeni üretilecek Hürjet uçaklarımızda F dört yüz dört motoru kullanılacak. Bu motorun montaj, yedek parça, bakım onarım hizmetleri burada Türkiye'de karşılanacak. Aynı zamanda da aynı tip motor kullanan diğer platformların da bakımları T E I tarafından T E I bünyesinde gerçekleştirilebilecek. Tabii bu projenin devamı açısından önemli bir bilgi. Çünkü motorun tedariki şu an elimizde yerli motorumuz olmadığı için bu motorun tedariki önemliydi. Ancak tabii beklentilerimiz motorun sadece montajı değil, üretimin de burada olmasını bekliyorduk. Mesela seninle daha önce de konuşmuştuk. Güney Kore'nin K A I, bizim benzer M M U projesi gibi kendi yaptıkları dört buçuk dördüncü nesil savaş uçağının motorlarını mesela lisans altına kendi ülkelerinde üretiyorlar. Hani biz de burada böyle bir lisans altına kendi ülkemizde üretilmesini bekliyorduk. Ancak muhtemelen tabii şirket politikaları gereği bu herhalde kabul edilmedi. Kabul edilseydi tabii tecrübe kazanmak açısından iyi olacaktı. Çünkü biliyorsun Kaan için motor tasarım devam ediyor. Bu sırada bu üretimle kazanılacak bir takım know-how'lar, bilgiler gerçekten çok faydalı olabilirdi ama hani bu da önemli bir gelişme. Sonuç itibariyle Hürjet'imiz adım adım ilerliyor seri üretime doğru. Tabii bundan sonra muhtemelen yine kongre onayı olacak belli bir miktarı aşacağı için. Ardından da bu montaj çalışmaları başlayacak ve iki bin yirmi beş yılında artık teslim etmeyi planlıyor TUSAŞ S S K'ya Hürjet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.